Evet, yine sahilde bandına giderken bu köyü görüyoruz. Evet, gerçekten muhteşem görüntüler arkadaşlar. Şurada ağaçlar, zeytin ağaçları hepsi var burada arkadaşlar. Arkadaşlar, Doğanlar köyü köyü arkadaşlar. Evet. Burada Erdek Doğanlar Köyü. Evet, hemen sağ tarafta bir liman olduğunu görüyoruz. Evet, Doğanlar Köyü arkadaşlar, burası da yeni bir köy. Ormanlı ve ocaklar ve narinliğinin arasında olan bir köy. Bakalım burada neler var, neler yapılabiliyor, nasıl bir tatil ortamı var. Evet, limana böyle sakin dar bir yoldan evet gidiyoruz. Liman bölgesine, oradan da sahil şeridini görebiliriz belki. Doğanlar Köyü şu anda evlerin arasında, bu güzel eski ve yeni evlerin, kerpiç evlerin arasından gidiyoruz bakalım. Evet, güzel bir şey var görüyorsunuz, burada bir alanı var.
Meydanı var. Evet, kumsalının olduğu alandayız arkadaşlar. Doğanlar Köyü. Evet arkadaşlar, Balıkesir Doğanlar Köyü burası. Erdek Bandırma yakınlarında bir köy. Köy diyemiyoruz buralara arkadaşlar. Çok gelişmiş ilçe tarzında bir yer, tatil beldeleri. Böyle bir kumsalı var. Dalgalı bir gecenin ardından yosunlarla olan sahili kenara vurmuş yosunlar. Doğanlar Köyü bu şekilde arkadaşlar. Orada arka tarafta yine limanın olduğu yerde karavanlar var. Çadır severler, karavan severler var. Hemen arka tarafta arkadaşlar yine yiyecek içecek kafe tarzı yerler var. Hizmet sunan. Evet arkadaşlar, bu bölgede ağırlıklı olarak Bursalıları görüyoruz. Bursa yakın olduğu için buraya tatil için tercih ettikleri yer Bursa plakalı araçları çok sık görüyoruz. İstanbul'dan yine plakalar var. Yazlıkçılar ve sezon tatilcileri. Ankara'dan da ufak tefek İstanbul, Bursa, Ankara ağırlıklı, bir de Balıkesir'in merkezinde yaşayanların geldiğini görüyoruz ya da yakın çevresinde Balıkesirlilerin geldiğini görüyoruz. Bandırma'dan, Erdek'ten doğası ve güzel temiz denizi ve turkuaz mavisi denizi plajlarıyla ilgi çekici yerler. Doğanlar Köyü de burası arkadaşlar.
Doğanlar Köyü'ne çıkış yapıyoruz ancak birazdan farklı bir açıdan sizlere yine görüntü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Doğanlar Köyü'nün farklı bir açıdan çekilmiş manzarasını görüyorsunuz. Geniş açı. Evet, şu karşıdaki az önce dağdan indik aşağı ve köyü ziyaret ederek buradan geldik. Böyle gidiyoruz. Hiç giderken yine burada da bir köy var arkadaşlar. Şöyle Marmara Denizi ve Marmara Adası karşı tarafta hemen. Şurada da bir köy var arkadaşlar. Şimdi o köye gideceğiz. Bir köy bitiyor, öbür köy başlıyor. Hepsi güzel, hepsi birbirinden.